Herkese merhaba. Madenci mesleğini nasıl yapacağınızı bu videoda anlatacağım. Öncelik olarak haritada ismi maden olarak belirtilen alanda bulunan mor blipten kazmamızı E tuşuna basarak alıyoruz. Sonrasında cevhere vurarak kırmaya başlıyoruz. Ardından haritada ismi fabrika olan alana gidip topladığımız cevherleri eritiyoruz. Erittikten sonra haritanın ismi depo olan alana gidip blip üzerinden oluşturduğumuz madenlerden kaç adet vermek istediğimizi yazdıktan sonra satıyoruz. Böylelikle paramızı kazanmış olduk.